Topusuna.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoya devam ediyoruz. Video değil, canlı yayın. Canlı yayınıma hoş
Merhaba taşa canım.
Canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Ne taş derdiniz?
Like atmayı unutmayın de.
Unutmayın onu.
Ama canlı yayına geçmeden like atmayı unutmayın.
Yes. Unutmayın.
Abone olun de.
Abone olun.
Ve bildirimleri açın.
Bildirim ve bildirimleri açın.
Like'a abanın. Bakın şöyle abanın.
Yes.
Öyle abanın. Senin kolun yetmiyor ya. O zaman canlı yayına başlayalım. Geç, geçelim.
Abi saklama oynayayım.
Saklambaç videosunu sonra çekeriz Betül. Betül saklambaç videosu çekmek istiyor arkadaşlar. Birazdan da hatta arkadaşlar canlı yayını gönderdikten sonra saklambaç videosu gelecek. Tamam mı Betül? Bu videoyu gönder, ay canlı yayını gönderdikten sonra saklambaç videosu göndereceğim. Bir dakika şunu şöyle bir dakika arkadaşlar. O zaman bir dakika şu tableti şuraya şurada kalsın. Bir kardeşimiz yazmış ki abi kanalın ne zaman yirmi abone olacak? Kardeşim bilmiyorum ne zaman yirmi abone olacak. Siz abone olursanız yirmi abone olacak yani. Siz abone olmuyorsunuz. Abone olun ki abone olun ki yirmi abone olalım, otuz abone olalım, belki bin abone olacağız. Nereden bileceksiniz? Bir dakika Betül ya. Bir dakika dur. Betül klavyeye basıyor. Boş boş. Şu kağıdı da. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Ay. Dur. Bir, bir dakika Betül. Tülay kar... Bağırma Betül. Tülay kardeşimiz bize on T L'lik bir bağış göndermiş. Sen ne yapıyorsun? Sağ ol Tülay.
Abi. Çekici.
Arkadaşlar azıcık da konuşalım yani. Arkadaşlar oyun videosunu çekmemi istiyor musunuz?
Ne? Dur.
Yorumlara yazın.
Yüzüm.
Halay çekiyoruz.
Saç.
Bu arada okuldan arkadaşıma bir mesaj göndereyim.
Neler?
Hüseyin. Hüseyin. Bir dakika ya, gölge oldu. Hüseyin. Abone olmayı unutma. Bir de yorum yaz ha. Yazmayı unutma.
Abi.
Tamam. Şu canlı yayına bir bakayım.
Abi.
Bir dakika dur. Şu canlı yayına.
Abi.
Tamam, canlı yayını.
Abi.
Ne oldu?
Abi. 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 Abi.
Arkadaşlara merhaba yap.
Merhaba.
Elini salla.
Merhaba.
Elini salla.
Anne, merhaba.
<laughs> O zaman bir, abi kardeşimiz daha yazdı. Emir kardeşimiz yazmış ki: Abi oy, oyun videosu olarak P U B G çek, P U B G. Ay P U B G ve Brawl Stars çek.
Paç. Bulut diyeceğim.
Çekerim. Like atarsınız. Her şey like'la.
Zaten.
Like atar. Bu canlı yayına elli like gelirse Brawl Stars'ta da P U B G çekeceğim. Betül sandalyeyi neden öpüyor? <laughs> Sandalyeyi öpüyor. Betül kapıyı kapatır mısın? Hadi kapıyı kapat bakalım.
Biri de yerse
Kapat sen kapıyı hadi. Kapattı. Tamam. Arkadaşlar bari bir iki dakika ben de bir perdeyi kapatayım. Şurada az bir şey yarım perde açık. Dur Betül, çıkma oraya. Çık Betül kameranın önünden. Çık. Çık Betül. Otur sen buraya sadece ya. Bir dakika. Geldim. Ay, bir dakika bak bir dakika arkadaşlar. Ne yapıyorsun Betül kasaya?
ne yapıyor?
Berfu kardeşimiz bize kırk T L'lik bir bağış göndermiş. Sağ ol Berfu kardeşim.
Bir.
Ben mouse'a ne yapıyorum? Gaya. Hmm.
Abi ben de yapabilir miyim?
Bir dakika ben de şuradan bir mesaj okuyayım. Arkadaşlar şuradan da bir mesaj okuyayım ben. Dur Betül mouse'a dokunma. Arkadaşlar ben de buradan bir mesaj okuyayım. Bir dakika arkadaşlar. Betül bir şeye dokunma lütfen.
Buna da tutuyorum.
Buraya bakalım.
Abi bu tarafı da tut.
Bir dakika susabilir misin acaba? Betül bir çıkar mısın kameranın önünden? Bakalım bakalım.
Abi bunun bir de salonu.
Betül bir ses yapma. Canlı yayın yapıyoruz burada. Değil mi kardeş? Heh. Bir kardeşimiz yazmış ki abi Minecraft TikTok hilesi çek. Çekerim. Onu da çekerim. Arkadaşlar bu arada ben iki gün önce, bir iki gün önce bir de bir gün önce... Bütün kameradan çıkar mısın?
Bunu oynayacağım.
Oynama boşver. İki gün önce ve bir gün önce, bir gün önce dün oda vlogu çektim.
Oynayacağım.
Ondan bir önceki günde Betül ile oyun oynadık videosu çektim.
Ben de diyorum. Can.
Bakalım. Bir tane daha bakalım. O videoları bir de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz bin altı yüz elli bir toplam izlenme olmuşuz. bin altı yüz elli bir. bin altı yüz elli bir izlenme olduğumuz için çok seviniyorum bu arada. bin altı yüz elli bir. bin altı yüz elli bir işte iyi yine. Bir de on sekiz aboneyiz. Bir yirmi yapın beni ya. yirmi yapın be ya. Bir yirmi olamadım ya. Bir dakika. Arka ışık açacağım az bir şey. Açamadım. Açmadım. Açamadım, ışık olmadı. Böyle bir geziniyorum. Arkadaşlar bir kardeşimiz de yazmış ki abi Avar bölüm dört çek. Kaçtayım bilmiyorum. Arkadaşlar bir bakayım o zaman buradan da kaçtaymışım en son. Avar kaçı çekmişim. dördü, dörde kadar çekmemişimdir ya ben. üç filandır diye düşünüyorum. En son üç diye hatırlıyorum. Şöyle bir bakıyorum da. Avar ikiyi çekmişim aynen. En son Avar ikiyi çekmişim. Avar üçü çekeceğiz arkadaşlar. Yakında çekelim Avar'ı da. E, arkadaşlar Avar kaç izlenme almış biliyor musunuz? Bir yıl önce göndermişim Avar'ı. Avar altmış bir görüntüleme almış arkadaşlar. altmış bir. Bayağı da izlenmiş Avar ya. Bayağı tutulmuş. Bakın görebiliyor musunuz? Şu en altta yazıyor galiba. Siz görmüyorsunuz, ters okuyorsunuz ya. Bakın şu en altta altmış bir izlenme almış. altmış bir izlenme almış. Dışarıda gezi, o da bir yıl önce gönderdim. kırk izlenme almış. Vallahi ya ne güzel izlenmeler almış arkadaşlar. Bir yıl önce göndermişim. Bayağı bir izlenme almış. Sağ olun. Bayağı bir izlenme almış bu arada. Mesela başka hangi? Arkadaşlar size bir video, o zaman müzik açayım. Bir dakika, reklam çıkacak. Bizim İrem'le olan şarkıyı açayım bir ya. Aslan Kaplan'ı da yok. Bizim İrem'le olan şarkıyı açayım arkadaşlar. Kuzenimle olan. Kuzenimle olan şarkıyı açacağım. otuz. Oo arkadaşlar bayağı izlemişsiniz. üç hafta önce göndermişim. otuz iki izlenme almış. Vay, avarı geçer bu arkadaşlar. O zaman hadi açıyorum sesini. Bekleyin, başlat.
Şöyle duymanız için şuraya koyayım.
Benim adım İrem. Sürerim hep krem. Geçer mi buradan Gebze harem? Ben halama nasıl gidirem?
Benim adım Eymen. Severim menemen.
Ses geliyor mu bilmiyorum.
Menemen yapar nenem. Soğanlı sever annem.
Bu kanalın adı Eymen Barın.
Adı Eymen Barın.
Burada her şey barınır.
Burada her şey barınır.
Onun kardeşinin adı Betül Barın.
Onun kardeşinin adı Betül Barın.
Bilir bütün özelliklerini oyunların.
Bilir bütün özelliklerinin oyunların.
Geçiyor saatler tıkır tıkır. Onun adı Eymen Barın'dır. Daha birçok kanalı vardır. Hepsi eğlenceli videolardır. Geçiyor saatler tıkır tıkır. Onun adı Eymen Barın'dır. Daha birçok kanalı vardır. Hepsi eğlenceli videolardır.
Bitti. Yok daha bitmedi, ben kapattım ya. Bitti. <laughs> Bunları da izlemeyi unutmayın. O zaman canlı yayınımızın sonuna gelmeye başlayalım arkadaşlar. Durun, hazırlanıp canlı yayının sonuna gelelim. Canlı yayınımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye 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 bye. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.